Selamlar dostlar, videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere teçhizatlar ve dizilişler hakkında konuşacağız.
Yeter lan yeter!
Gelin hep beraber ilk önce dizilişler hakkında biraz konuşalım. Şimdi yay dizilişi nedir? Kıtanın normal hasarını, yani düz vuruş hasarını güçlendiriyor arkadaşlar.
Yok ya.
Bu diziliş genellikle piyadeler için kullanılıyor ve tank komutanlar için kullanılıyor. Martel, Richard, Pirus gibi komutanların kullanıldığı kıtalarda tercih ediliyor. Kama dizilişi beceri hasarını güçlendiriyor. En çok kullanılan dizilişlerden biridir arkadaşlar. En çok zaten tercih edilen dizilişler yay ve kama dizilişi oluyor.
Ne diyorsun ya?
Hem okçular için, süvariler için, bir de piyadeler için de tercih ediliyor. Yani üçü için de kullanabilirsiniz arkadaşlar kama dizilişini. Komutandan örnek verecek olursak Alex Y S G kullanacaksanız kama dizilişini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Salahaddin Y S G ya da Salahaddin Battlefield'da da kama dizilişini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde okçuların hepsinde de kama dizilişini tercih edebilirsiniz. V dizilişi sadece mühendislik kıtalarında kullanılıyor. Kuleyi kurması için gerekli olan diziliş arkadaşlar V dizilişi. Eğer bu dizilişi seçmezseniz mühendislik komutanınız olsa bile o kuleyi kuramazsınız arkadaşlar. Kademeli diziliş nedir? Kademeli diziliş şöyle arkadaşlar. Bu diziliş çok fazla kullanılmayan bir diziliş. Tercih edilen bir diziliş değil. Yani bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Oynamak isterseniz tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Boş kare dizilişi nedir? Boş kare dizilişi arkadaşlar kıtanın daha az hasar almasını sağlıyor. Arkadaşlar boş kare dizilişi çok kullanılan bir diziliş değil. Yani bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Örnek verebilirsek Martel gibi komutanlarda oynayabilirsiniz. Tank komutanlarda oynanılıyor. Hat dizilişi nedir? Arkadaşlar bu diziliş toplama komutanları için kullanılan bir diziliş. Başka ekstrem bir şey yok bu dizilişin. üç hatlı dizilişi de çok fazla kullanan görmedim. Ama genellikle bunu farm kesmek için, işte hız kazandırdığı için bu dizilişi kullanıyorlar. Başka bir ekstrem bir şey yok arkadaşlar bu dizilişin. Arkadaşlar Testo dizilişi de şöyle. Çok fazla bu dizilişi kullanan görmedim. Kalkan açan komutanlar genellikle bu dizilişi kullanıyor. Tank kullandığınız kıtanız varsa, komutanınız varsa bu dizilişi kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Çember dizilişi de yüzde beş iyileştirme sağlıyor arkadaşlar. Çember dizilişi de sizin tercihinize kalmış. Arkadaşlar zigzag dizilişi de bunu anlatılacak çok bir şey yok. Rally'e katılırken yüzde on beş intikal hızı artışı kazandırıyor arkadaşlar. Bunun başka ekstrem bir şeyi yok yani. O kadar abartılacak bir şey yok. O yüzden bunu kullanmanın pek bir mantığı da yok. Delta dizilişi de çok güzel bir diziliş ama K V K ikide pek bir anlamı yok bu dizilişin. Bu dizilişi K V K üçte kullanabilirsiniz. Sadece Arthur'la kullanabilirsiniz. Bundan sonra gelecek combo hasarındaki komutanlarda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Combo hasarı olan süvarilerde kesinlikle delta dizilişi kullanılır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve efsane bir diziliş arkadaşlar. Tercio dizilişi garnizon dizilişidir arkadaşlar. Garnizonlarda kullanılır arkadaşlar. İki atlı dizilişte barbarlara saldırırken yüzde on intikal hızı kazandırıyor. Başka bir ekstremi yok. K V K ikide Çeyok'ta tercih ediliyor. K V K ikiden sonra darbe hasarı veren
Biziz biz. Gel hadi ağzına hadi. Hadi. Uzat elini, uzat elini.
Komutanlarda kıskaç dizilişi kullanılır arkadaşlar. Çok tatlı ve güzel bir diziliş arkadaşlar. Resmi forum, bunu çıkartabildiğiniz kadar seviyesini çıkartmaya çalışın. Ayrıca burada size günlük haklar verecek. Seyahat etme hakları. Burada verdiği komutanlar, yani üst kısımda verdiği komutanların şans faktörü daha yüksek arkadaşlar. Yani buradan mesela hangisini? Buradan mesela Kleopatra'yı seçtiniz. Kleopatra ile buradan seyahat et dediğiniz zaman daha iyi teçhizatlar atacaktır arkadaşlar. Bu tamamen sizin şansınıza bağlı bir şey ve günlük olarak girin, bunu yapmaya çalışın.
Tabii efendim.
Resmi formunuz ne kadar yüksek seviyedeyse size günlük ücretsiz seyahat etme hakkı veriyor.
Yok ya.
Buradan da geliyorsunuz, ücretsiz seyahat ediyorsunuz arkadaşlar. Buradan da size teçhizat atıyor. Ben ücretsizlerimi bitirdiğim için ben de cevherle çevirme kaldı. Bir tane zümrütle sizler için çevireyim. Nasıl bir şey olduğunu görelim. Şimdi arkadaşlar burada geldi. Siz de mesela çoklu açtığınızda sekizli falan da çıkabilir. Burada mesela beğenmediniz. Pek de bir işe yara- yaradığını görmediniz. Aşağıdan buradan silebilirsiniz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi silebilirsiniz. Ya da önemli bir diziliş gelirse oradan kilitleyebilirsiniz. Şuraya geldiğimizde burası da arkadaşlar resmi formunuz ne kadar yüksekse size o kadar günlük gönderme hakkı sağlıyor. Burayı tamamladığınızda on beş kutu yaptığınızda burada size yine aynı şekilde teçhizat atıyor arkadaşlar. Burayı da otomatik bir şekilde gönderebilirsiniz. Buradan da kendiniz seçiyorsunuz hangi dizilişi istiyorsanız. Piyade oynayan biri için diziliş olarak hangi üç tane dizilişi koyması lazım? Tank piyadeler için yay dizilişini koyuyorum. Alex Y S G gibi tamamıyla beceri hasarı vuran komutanlar için kama dizilişi. K V K ikiden sonra da Baikyu, Li Chu gibi, yani şu anda da metada olan komutanları oynamak için de kıskaç dizilişini tercih edebilirsiniz. Bu diziliş piyade dizilişi arkadaşlar. Şimdi okçular için kullanılan diziliş kama dizilişi. Atıyorum mesela okçudan başka yanına birkaç tane daha süvari ya da piyade oynayacaksanız da ona göre buradan diziliş yapabilirsiniz. Süvari dizilişi nasıl olur? Süvari dizilişi yapacak olursak K V K ikide bir tane combo hasarı komutanı var. O da Bertrand. Çok tercih edilmediği için kama dizilişi daha öncelikli arkadaşlar. Bunun yanına da K V K ikiden sonra kullanacağımız meta süvari komutanları için delta dizilişi koyuyoruz. Diğerinde hangi komutanı kullanıyorsanız onun dizilişini koyabilirsiniz arkadaşlar. Burası bu kadardı. Ben kullandığım diziliş kıskaç dizilişi, ayrıyeten kama dizilişi, sonrasında yay dizilişi arkadaşlar. İstasyonda giriyorsunuz arkadaşlar. Abone olun A'sı var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Burada size sıradan sekmesinde dönüşüm taşı veriyor haftalık olarak. Aynı şekilde mavi diziliş, mor diziliş, bir de burada size Bilge'nin şehadeti diye malzeme veriyor arkadaşlar. Buradan alabilirsiniz. Ama genellikle ben dönüşüm taşı alıyorum. Bunları alabilmeniz için gümüş sikkeye ihtiyacınız var. Bu sikkeleri nasıl elde edersiniz? Buradan geliyorsunuz çantanıza.
Teçhizatlara tıklıyorsunuz. Buradan geri dönüştüre tıklıyorsunuz. Buradan işe yaramayan seçiyorsunuz. Mesela çoklu seçim. Bunlar maviler benim hiçbir işime yaramıyor. Burada dönüştürüyorum. Ayrıca bir tane de efsanevi seçeyim işime yaramayan. Bu işime yaramıyor. Buradan geri dönüştür dediğimde onayla diyorum. Evet diyorum. Burada size dönüştürdüğüm miktarını burada gösteriyor zaten. Şu an bu kadar gümüş sikkeniz, bu kadar da altın sikkemiz var. Biriktirdiğimizde olan sikkeler bunlar. Buraya geliyorsunuz. Yine abone olun ağasına tıklıyorsunuz. Buradan sizin paranızdan, yani gümüş sikkeniz ne kadar, buradan istediğinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Üstün sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Efsanevi teçhizatları dönüştürdüğümüz zaman sarı sikkeden, yani altın sikke alıyoruz arkadaşlar. Altın sikke ile de şurada gördüğünüz gibi yazıt kırığı sandığı var. Bu yazıt kırığı sandığı aldığınız zaman buradan sizin şansınıza göre yazıt da atabilir, yazıt kırığı da atabilir. Bu tamamen sizin şansınıza bağlı. Hatta içinden çıkacakları da görüyorsunuz. Buradan sekiz tane yazıt kırığı biriktirdiğiniz zaman istediğiniz yazıtı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar dönüşüm taşından bahsedelim. Dönüşüm taşı da şu işe yarıyor. Mesela diyelim ki ben piyade oynuyorum. Piyade saldırısı yüzde üç virgül beş yazıyor. Ben bunu tutuyorum. Bunun kaybolmasını istemiyorum. Aşağı iniyorum. Kuşatma birim savunması. Ben bunu istemiyorum. Bunun dönüşmesi gerekiyor. Piyade statı olarak dönüştürmeye çalışıyorum. Aşağıdakine bakıyoruz. Piyade sağlığı iki virgül bir. Bu da gayet güzel. Kaybolmasını istemiyorum. Ama ben ortadaki kuşatma savunmasını piyade özelliğine dönüştürmeye çalışacağım. Bu tamamen sizin şansınıza bağlı arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. Ne diyor? Bize diyor ki dönüştürmek için dönüşüm taşı istiyor arkadaşlar. Şansımıza bakalım. Hem de siz de görmüş olursunuz. Şöyle basalım. Atmadı. Bize ne attı arkadaşlar? Süvari savunması bir nokta yedi attı. Bizim için iyi bir şey değil. Çünkü biz piyade oynuyoruz.
Kodumu seni. He? He? He?
Değiştirmek isterseniz bunu bu şekilde değiştiriyor. Eskisini size kaybettiriyor arkadaşlar. Artık yenisiyle yola devam ediyorsunuz. Değiştirmek istemiyorsan da direkt çarpıya basıp çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ben iki tane kilitlediğim için benden beş taş istedi. Mesela bir tanesini kaldırdım. Bir tane kilitli olduğu için benden üç taş istedi. Ama mesela bunu da kilidinden kaldırdım. Benden bir taş istedi. Sizden ona göre dönüşüm taşı istiyor arkadaşlar. Burada da diziliş sandıkları var arkadaşlar. Buradan da hangi komutanı seçecekseniz buradan geliyorsunuz. Mesela hangi diziliş seçmek istiyorsunuz? Atıyorum benimki kıskaç dizilişi. Buradan geliyorsun, onaylaya basıyorsun. Senin şansına göre bu kutulardan da efsanevi atabilme olasılığı yüksek arkadaşlar. Bunları da genellikle toplu açın. Şansınızı öyle değerlendirin arkadaşlar. Bu tamamıyla size kalmış. Teçhizatlarda yazıt dediğimiz bir kısım daha var. Siz hangi teçhizatı kullanıyorsanız ve size efsanevi de yazıt geldiyse bu sizin için güzel. Yazıt kısımlarını da buradan görebilirsiniz. Mesela bendeki bu teçhizatta öfke yazıtı var. Diğerine bakıyoruz. iki tane yazıt atabiliyor şansınıza göre. Maksimum bir tane teçhizatta iki tane atıyor arkadaşlar. Ben de gördüğünüz gibi.
Yani teçhizatlarınızda şansınıza göre yazıt atma olasılığı da var. Bu tamamen sizin şansınıza bağlı. Teçhizatlardaki asıl önemli olan kısım da yazıt arkadaşlar. Yazıtlarınız ne kadar iyi ve güzel bir şekilde atarsa sizin için o kadar iyi olur demektir. Evet dostlar, videoda da gördüğünüz gibi en çok kullanılan dizilişler yay dizilişi, kama dizilişi, delta ve kıskaç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bildiklerimi, öğrendiklerimi bilmeyen arkadaşlara anlatıyorum. Abone olan, beğenen, destek veren, yorum yapan herkese saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.